Madem söz o zaman gidebilirsiniz. Salih çıkar arkadaşları.
Baş üstüne komiserim.
Gördün mü bak.
Hadi.
Hadi dışarı.
Hadi seneye görüşürüz komiserim.
Bir kere de şu bayat espriyi yapma. Yani yarın demek istiyorsun. Hadi bakalım. Hadi dışarı.
Çıkın artık be.
Hadi.
Hadi dışarı. Hadi iyi seneler. Hadi dışarı. Hadi.
Bıktım bu pembe gacısının şerrinden be. İddia ederim bu dünyaya pembeden daha nalet bir gacı gelmemiş.
Yapma be baba ya.
Gitti 1000 liralık mobilya.
<laughs> Lanetlik konusunda Hatice ablanın hakkını yiyorum valla, çok ayıp.
Aa Hatice abla çok doğru. Sen pembeden daha nalettin değil mi Hatice abla? Düzeltir, özür dileriz.
Yiğidi öldür hakkını yeme şimdi.
Ayarı bozuk pavyon karısı gibi gülmeyi bırak da paramı ver benim. Paramı almaya geldim.
Para mı? Ne parası? Kefen parası mı istiyorsun yoksa?
Hı? Nasıl ne parası be? Sen istedin diye Deli Kadir'den evlendim ben. Pepe'ye eziyet ettim. Beleş mi sandın onları ha? Promosyon ayısı.
Aa, sen mi tezgahladın o evliliği baba?
Aa, doğru mu be abi?
Doğru. Ne yapayım? Pembe Fatoş'umu o kadar eziyet edince aynısını çeksin diye bu işi ben tezgahladım.
Üstelik Pembe öldü dediniz, karı yaşar be.
Para mara yok, hadi çık dışarı be, hadi. Hadi.
Kolumu bırak.
Prensesim dönmüş. Prensesim dönmüş.
Ah Kadir'im, azdı boğam benim. Sar beni yiğidim, sar. Sar.
Canım.
Sar.
Tu Allah cezanızı vermesin. Kuduruklar ne olacak?
Elimi bırak. Bak şuraya. Bu ne bu? Ne bu? Aa, omuz. Ben terlik mi derim? Çalış buradan. Morartma, morartma.
Yazık bu deli Kadir'e be. Gözlerim yok görmüyor ya. Kim bilir bu buruşuk muşambayı nasıl bir şey sanıyor.
Baba nasıl sanacak? Manken gacılar gibi falan sanıyordur. <laughs>
O benim gönlümün mankeni. 90-60-90'dır Hatice'm benim.
Doğru tabii. 90-60-90'dır ama yaş olarak. 90-60 daha 150, 90 daha 240. Nasrettin Hoca buna abla der. <laughs>
Sen bu rezilleri aldırma prensesim. Gel aşk yuvamıza gidelim.
Allah seni. Damızlık boğam benim. Hadi yürü gidelim.
Zaten gerdeğimiz yarım kalmıştı.
Yuh be, yarım kalmıştı. Allah gözünüzü doyursun. Ne diyeyim ki ben size? Arkeolog Kadir. <laughs> Hey kazı kazan.
Sultan, sen dersini çalıştın mı?
Hı, siz çalıştınız da bakalım Yunus'un kızı çalıştı mı? Kız! Yunus'un kızı! Gel buraya.
Ay, buyur Pembe abla, beni mi çağırdın?
Kız, kavga sırasında o Ayaş babam var ya, ha benim bu nazik kollarıma vurdu. Bak, görür müsün kız? Kan topladı nazik kollarım.
Ya vah vah.
Acık uv da dağılsın o kanlar. Kurula ellerini. İyice kurula.
Kız ana. Gene zulmetmiş şu kızcağıza be, yazık.
Ver Pembe abla.
Al u bakayım. Ay. Yavaş. Yavaş bile.
Yaşa Pembe. Laf ağzımdan aldın. Ben de senden aynı şeyi isteyecektim.
Ay, Ay.
Kollarımı avuçsana.
U bakayım. Lan kulaklarıma inanamam. Bu ses Hatice karısının sesidir. Anneciğim, canım benim. Ay, lan gözlerime inanamam da ben şimdi nereye inanacağım? Hoş geldin.
Gözün aydın kız ana. Bak Allah sevenleri kavuşturdu gene.
Kız Pembe.
Canım.
Beni gördüğüne sevindin mi?
Çok.
Yanlışım varsa düzeltin ama sevincinden kalp krizi geçirecek şimdi. <laughs>
Hoş geldiniz cici anneciğim, hoş geldiniz canım. Buyur buyur canım benim. Buyur canım. Ağzıma da inanamam bu cadı karıya ne dedim ben cici anneciğim mi dedim he?
Öyle dedin kız ana.
Sonra hatırlat, ben dilime biber süreceğim.
Çok konuşma. O bakayım kollarımı Pembeciğim. Maşaş maşaş yap.
Hadi Pembe abla. O.
Anne sen ne dersin? Hiçbir insan bir başka insana kalkıp da kollarını uvdurur mu?
Aa.
Ne? Bu insanlığa sığar mı değil mi canım?
Aa, çok doğru değilsin Pembe abla. Sığmaz tabii, değil mi?
Bak gördün değil mi? Sığmaz dedi gelin.
Sen gelinini ovdurdun ama. Hadi ov bakayım. Vallahi seni yere yıkar düverim vallahi yoksa.
Hadi kızım o bakayım anneciğinin kollarını.
Uvayım canım.
O Pembe abla hadi.
Üf. Lan gelir gelmez işkenceye başladı Semra Hanım kılıklı karı.
Ah.
Oluyor mu canım? Oluyor mu anacığım ha?
Çok konuşma. Çok konuşma. Of.
Konuşmam.
Ay, haddini bil. Haddini bil.
Haddini bil. Hay canım, haddimi bilirim uvarım ben. Oluyor mu canım?
Oluyor.
Baba, yarın da tezi yok. Bu karı bu evden gidecek. Yoksa bu külahları var ya, bunları değişir ve böyle takarım kafama.
Hadi be. Yıllar sonra zar zor bir karı bulmuşum zaten. Deli miyim göndereyim onu da?
Yaşa be dede be. Gönderme tabii.
Sen de bana bak baba. Bu karının son kullanma tarihi geçeli 50 yıl olmuş. Bozulmuş bu, bozulmuş. Zehirlenirsin ona göre bağırsağına vurur ha.
Hadi be. Manyak.
Kız bu kafayı yemiş. Yukanam yemiş kafayı.
Al bakalım.
Pembe! Kız nerede kaldı bu yemek?
Prensesim benim.
Kocam.
Acıktın mı? Hemen geliyor. Hadi hadi.
Kurtar karıncığım.
Geldim güzel anneciğim, geldim. Buyurun. Heh, sizin şerefinize güzel anneciğim şahane bir yemek yaptım. Yani bu yemeklerle siz parmaklarınızı beraber yiyeceksiniz. İtalyan mutfağını sever misiniz anneciğim?
Hadi. Haddini bil, haddini bil. Yalakalık istemez. Koy bakayım şunu.
Öyle mi? Yalakalık istemiyoruz. Ben ister sandım da.
Koy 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 koy.
Madem istemez. Al canım benim, al. Hah, haddimi bilirim ben. Nasıl canım benim? Beğendiniz değil mi?
Bu ne be?
Allah Allah, ben çok beğenmiştim. Demek olmadı.
Aa, beğendin öyle mi? Madem çok beğendin, al o zaman hepsini kendin ye. Al bakayım. Hah, al bu da hapoletlerin.
Ablamın haline bakın be.
Bu da bu tarafın hapoleti.
Bak gördün mü, amiral oldum.
Ha, generalci, al bunu da zıkkımlan.
Tabii tabii. Gördün mü baba? Sonunda amiral oldum. Lan nedir benim bu çile? Baba kurban olayım şu karıyı gönder ha.
Giderim. Benim yerim kocamın yanıdır. Değil mi kocam?
Tabii tabii, senin yeri kocanın yanıdır.
Tabii prensesi. Tabii öyle karıcığım.
Karısının yanıdır. Tabii doğru söyler.
Çok konuşma. Hadi bana bir kahve yap bakayım. Atarım seni sukaya. Hadi, hadi.
Yaparım şimdi. Tabii tabii.
Haddini bil.
Atarsın sen.
Hadi.
Ben şimdi yaparım. Haddimi bilirim.
Hadi.
Ben çok iyi bilirim.
Kız ana. Demek ki atalarımız boşuna alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste demişler. Bak görürsün değil mi? Çıkar aheste aheste. Tabii.
Kızım. Sen bana baksana. Bana.